Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size içli köfteli köfte yapacağız arkadaşlar. Böyle
İçli köfte bulguruyla.
Evet, içli köfte bulguruyla size
böyle yuvarlak köfteler yapacağız.
Evet, Pankek gibi.
öyle değil mi? Evet, ama içine et girmiyor.
Evet,
sade içli köfte bulguruyla.
Et girmiyor.
Evet, çiğ köftelik bulgurla ve unla yapılıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi size malzemelerimi söyleyeyim. Bir bardak sıcak su.
Bir kase içli köftelik bulgur.
Bir kase içli köfteli bulgur. Bir çay bardağı kadar
çiğ köftelik bulgur.
Bir çay bardağı un ve
bir tatlı kaşığı Evet.
tuz arkadaşlar. Şimdi bunu kasemize, bunların hepsini kasemize dökeceğiz.
Evet, hadi bakalım.
İlk önce çiğ köftelik ya da
fark etmiyor.
İstediğimi koyuyorum. Şöyle yavaşça koyayım.
Evet.
Sırayla gideyim. Evet arkadaşlar. Unumuzu da dökelim.
Evet.
Şimdi en küçük tuz.
Tuzumuzu da döküyoruz.
Şimdi
evet, bir bardak sıcak suyumuzu üstüne ekle bakalım. Kısır gibi bu, öyle değil mi?
Evet.
Yumuşamasını bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir yarım su bardağı kadar döküyoruz. Evet. Bu kadar yeter.
Evet. Tamam. Şimdi karıştıralım bakalım. İyice harmanlıyoruz.
Evet. Evet. Gibi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ne yaptık Havincim?
Birazcık karıştırdık. Şimdi Arkadaşlar üstünü bununla kapatacağız.
evet. Evet, kapatacağız. Beklemeye alacağız şimdi biraz.
Evet.
Yumuşayıp hamur kıvamını alması gerekiyor, öyle değil mi?
Evet arkadaşlar, böyle kapattık.
Evet, biraz beklemeye alalım. Hamur kıvamını alınca tekrar görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvamını aldı. Şimdi küçük küçük yuvarlak şekil vererek tepsimize dizeceğiz.
Evet, kollarımızı sıvalıyoruz.
Evet.
Şimdi birazcık yoğuracağız.
Evet, biraz onu yoğur. Sonra yuvarlak şekiller vermeye başla bakalım.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Evet arkadaşlar, yoğuruyoruz birazcık. Şöyle.
Evet, hadi bakalım. Şimdi onlara yuvarlak şekil vermeye başla.
Evet. Evet arkadaşlar, hamurumuzun yapışmaması için hafif elimizi suyla ıslatıyoruz. Şöyle.
Evet, avucumuzun içini biraz ıslatıyoruz.
Evet.
Elimize yapışmaması açısından.
Evet arkadaşlar.
Öyle daha rahat şekil verebiliriz.
Evet, şöyle kenarlarına şöyle yapayım arkadaşlar. Güzel olsun. Evet, şöyle arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Sonra bunları ne yapacağız?
Kızartacağız arkadaşlar yağla.
Evet, yağda kızartacağız. Çok güzel atıştırmalık olacak.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kenarlarına böyle şekil veriyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hafif elimle böyle bastıracağım. Evet. Evet arkadaşlar, yapıyorum.
<laughs> Evet, yorulduk herhalde. Böyle bir durgunluk çöktü üstümüze.
Evet.
Evet, bitmek üzere. Son 2-3 tane kaldı bence.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet. Evet, az kaldı bitmek üzere. Birazdan bunları kızartacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim burada içli köfte kızartıyorlar.
Hayır, bu hamurla içli köfte yapıyoruz.
Bu hamurla içli köfte yapıyoruz.
Evet. İç harcımız bittikten sonra bu kalan içli köfte hamurunu bu şekilde böyle yuvarlak şekiller veriyoruz.
Ay.
İsterse kızartıyoruz, öyle değil mi? İstersek de kaynar suda haşlıyoruz. Sonra bunları küp küp doğruyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu böyle.
Evet. Sonra sarımsaklı yoğurt döküyoruz üstüne. Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Mantı gibi değişik alternatifler sunuyoruz yani.
Evet.
Evet, içli köfte hamuruyla. Kalan hamurumuzu bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Öyle değil mi?
Evet. Böyle ıslatayım. Çok az kaldı arkadaşlar. 2 tane kaldı.
Evet.
Çok ıslattım. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı. Şöyle ıslatayım. Evet arkadaşlar, bu köfte ile analı kızlı.
Evet, evet doğru. Bu köfte hamuruyla analı kızlı yemeği de yapıyoruz. Öyle değil mi? Salçalı sulu oluyor. Çok güzel oluyor.
Oh, çok güzel oldu.
Yani bir leğen hamur yoğuruyoruz. Bundan 3 çeşit, 4 çeşit yemek çıkarıyoruz.
Evet.
Çok kullanışlı bir hamur. İçli köfte hamuru.
Evet arkadaşlar, çok kullanışlı.
Evet, birçok çeşit yemek çıkarabiliyoruz bu hamurdan.
Şöyle arkadaşlar, elimle şekil veriyorum. Evet arkadaşlar, son bir hamurumuz kaldı. Hamurumuz bitti.
Evet arkadaşlar, daire şeklinde yuvarlıyoruz. Bakın yuvarlak oldu. Şimdi iyice incelteceğiz arkadaşlar. Birazcık büyük olsun. Evet. Sırayla bastıracağım çünkü ben bastırmayı unuttum. Şöyle şu suyu şuraya alayım. Şunu şuraya alayım. Evet. Evet arkadaşlar, yuvarlak oldu hepsi. Çok çabuk yapayım.
Arkadaşlar köftelerimiz pişti. Bu yumurtalı, bu da normal sadeli arkadaşlar. Şimdi bunların tadına baktım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. İlk önce bundan başlayayım. Oo.
Arkadaşlar çok güzel. Şimdi yumurtalıya bakacağım arkadaşlar. Cızır cızır bu oldu. Evet. Arkadaşlar bu birazcık güzel arkadaşlar. Buna ben 10 puan veriyorum arkadaşlar. Buna da ben 100 puan veriyorum arkadaşlar. Çünkü bu çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.